Şimdi de küresel aynalara bir bakalım. Küresel aynalar ikiye ayrılır. Çukur ve tümsek ayna olarak. Çukur aynaların çukur olan yüzeyi yansıtıcıdır. Tümsek aynaların ise dış yüzeyi, tümsek olan yüzeyi yansıtıcıdır. Bakın şekilde gördüğümüz şu aynanın işte iç kısmı yansıtıcıdır. Bu çukur aynadır. Bunun da dış kısmı yansıtıcıdır. Bu da tümsek aynadır. Bir küreden keseriz bunları, aynaları. Kürenin bir merkezi vardır. Bakınız bu yarıçaptır arkadaşlar. Bu yarıçap dediğimiz şey aynı zamanda çukur aynanın merkezi olarak adlandırılır. Bu merkezi eşit iki parçaya bölersem şu şekilde. Tam ortasına bir harf verirsem F dersem bu F bu aynaların odak noktası olur. Yani odak dediğimiz merkezin yarısı olacaktır. Evet, şu tam ortadan çizdiğimiz çizginin adına asal eksen deriz. Asal eksen ile aynaların kesiştiği şu noktaya da tepe noktası deriz. Küresel aynaların odak noktaları sadece bu yarıçapına, yani şu kestiğimiz kürenin eğrilik yarıçapına bağlıdır. Başka bir şeye bağlı değildir. Çukur aynada ışınlar nasıl yansır? Yansıma kuralları burada da geçerlidir. Gelme açısıyla yansıma açısı yine birbirine eşittir. Fakat normal nereden çizilir dersek merkezden çizilir. Bakın şu bizim gelen ışınımız olsun. Gelen ışının aynaya vurduğu yerden bir normal çizmek istersek bakınız merkezden geçmesi gerekiyor. Yani şu şekilde şunu çizersem şöyle. Bu merkezdir oranın normali. Daha sonra gelen ışının normalle yaptığı şu açı yansıyan ışının normalle yaptığı şu açıya eşittir. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Mesela özel birkaç ışınımızdan bahsetmek gerekirse asal eksene paralel gelen ışınımız gördüğünüz gibi asal eksene paralel geldiği zaman yansıyınca odak noktasından geçecek. Bu ışığın tam tersi, yani odak noktasından gelen ışın bu sefer asal eksene paralel olarak yansır. Aslında bu iki ışın birbirinin tersidir. Peki ışını merkezden gönderirsek ne olur? Hatırlayınız merkez normal olacaktı. Normal demek 90 derece dik olmak demektir. Yani geldiği gibi kendi üzerinden geriye döner. Tepe noktasına bir ışın gönderirsek hangi açıyla geliyorsa aynı açıyla yansır. Çünkü dikkat edin şurası zaten merkezden geçiyor. Yani burası normaldir. Gelme açısı yansıma açısına ne olur? Eşit olur. Çukur aynada görüntüye kısaca değinirsek, cismi sonsuza koyarsak sonsuzdan gelen bütün ışıklar odak noktasında toplandığı için sonsuzdaki cismin görüntüsüne odak noktasında deriz ve nokta şeklinde.
Merkezin dışına bir cismi koyduğumuzda bakınız merkezin dışındaki cismin ışınları yansıtırsa mesela paralel gelen ışın odaktan geçiyor bakınız. Odaktan bir ışın gönderiyorum. O da paralel yansıyor. Bu iki ışın şurada kesiştiler. Bakınız odakla merkez arasında bir yerdir burası. Yani görüntünün yeri merkez ile odak arasında olacaktır. Cismi boyu ise cisimden küçük olacaktır. Burada şunu unutmayalım. Cisim ya da görüntüden hangisi aynaya yakınsa o daha küçüktür arkadaşlar. Peki başka hangi özelliğini söyleyebiliriz? Bakınız terstir. Aynı zamanda yansıyan ışınlar kesiştiği için biz buna da gerçek görüntü deriz. Cisim merkezde olursa bu sefer görüntü yine merkezde oluşur. Bakınız terstir. Aynaya olan uzaklıkları eşit olduğu için cisimle görüntünün boylar da birbirine eşittir. Peki cismi odak ile merkez arasına alırsak ne olur? Bu sefer az önce anlattığımızın tam tersidir. Işınlarımızı gönderdiğimiz zaman bakınız bu odaktan da gelen paralel gidince merkezin dışında kesişiyor. O zaman cisim odakla merkez arasında olunca görüntü merkezin dışında olur. Az önce de cisim merkezin dışındaydı. Görüntü odakla merkez arasındaydı. Ters midir? Evet, her zaman terstir. Bu odak noktasına gelene kadar. Yakın olan kimdir? Cisim yakındır. O halde cisim küçüktür, görüntü büyüktür. Bunu da not edelim arkadaşlar. Peki cismi odak noktasına koyarsak ne olur? Odaktan gelen bütün ışınlar sonsuza gider. Dolayısıyla bir görüntü oluşmaz. Sonsuzda deriz biz bu görüntüye. Peki eğer cismi odak noktasının içine alırsak ne olur? Bu diğerlerinden farklı bir özelliktir. Bakın paralel gelen ışını gönderdim, odaktan geçti. Tepe noktasına bir ışın gönderdim, şu şekilde gitti. Yansıyan ışınlar kesişmedi. O halde ben bu ışınların uzantısını alıyorum geriye doğru ve bakın aynanın arka tarafında şurada ne yapıyor bunlar? Kesişiyor arkadaşlar. Evet. Peki boy olarak nedir? Boy olarak cisimden her zaman büyüktür bu. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız. Cisimden büyük olacak. Düz müdür? Evet, düzdür. Gelelim tümsek aynaya. Tümsek aynanın da dış yüzeyi yansıtıcıdır. Bakın şöyle bir ışın geldiği zaman hemen merkezden bir normal çiziyorum. Gördüğünüz gibi. Şurası gelme açısıdır. O halde aynı açıyla yansıyor. Şurası da yansıma açısıdır. Bu şekilde gelen ışınımız yukarı doğru ne yapmıştır? Yansımıştır. Yansıma kuralları yine burada da geçerli.
Tümsek aynanın özel ışınlarına bakarsak asal eksene paralel gelen ışın dışarı doğru yansıyor. Bu ışının uzantısı odağa gider. Yani asal eksene paralel gelen ışının uzantısı odaktan gelir. Bunun tam tersini yaparsak, yani bir ışını odağa gidecek şekilde gönderirsek aynaya çarptıktan sonra da paralel yansır. Bu iki ışık birbirinin tam tersidir. Bir ışını merkeze gidecek şekilde gönderirsek, bakınız merkez normal oluyordu arkadaşlar. Yani dik oluyordu. O halde dik olarak gelen ışın kendi üzerinden geri yansır. Peki tepe noktasına gönderirsek ne olur? Tepe noktası zaten bakın şurada merkezimiz var. Şu çizgiyi çizdiğimiz zaman bu normal oluyor. Yani gelme açısı yansıma açısına eşit olacak şekilde yansır. Tümsek aynada görüntünün özellikleri nasıldır? Eğer cismi sonsuza koyarsam sonsuzdan gelen ışınların yansıdıktan sonra uzantıları odağa gelirdi. Dolayısıyla sonsuzdaki cismin görüntüsü odaktadır ve nokta şeklinde. Peki cismi odak ile ayna arasında herhangi bir yere koyarsam, bakın ne olursa olsun tümsek aynada görüntü odak ile ayna arasında olacaktır. Bu her zaman buradadır. Sonsuz haricinde şu bölgede sonsuzla ayna arasında olduğu mutlaka buradadır. Bir, düzdür. İki, her zaman küçüktür. Küçük bir görüntü elde ederiz. Aynı zamanda ışınların uzantıları kesiştiği için de biz buna sanal deriz. Bunu da unutmayalım. Peki bu cismimizi yaklaştırırsak cisim ne tarafa doğru hareket eder? Cisim aynaya doğru yaklaşırsa görüntü de aynaya doğru yaklaşır ve tam aynanın üzerinde bunlar kesişirler arkadaşlar. Dolayısıyla görüntü aynaya doğru yaklaşırken boyunun artması gerekiyor. Şimdi uygulama sorularımızla anlattıklarımızı biraz daha iyi anlamaya çalışalım. Bir lazer ışını, kırmızı renkli lazer ışını çukur aynaya gönderilmiş ve K noktasından geçmiş. Buna göre K noktası çukur aynanın odak noktasıdır. Bu ifademiz doğrudur. Çukur ayna ok yönünde çekilirse odak uzaklığı değişmez. Bu ifademiz de doğrudur. Odak uzaklığı yani ışının rengine göre ya da ortama göre değişen bir şey değildir. Işının yakın uzak olmasına göre de değişmez. Lazer ışınının rengi kırmızı yerine yeşil olarak değiştirilirse X uzaklığı artar. Bu ifade yanlıştır. X uzaklığı odaktır ve renkten etkilenmez. Bize hangisi doğru diye sorduğuna göre 1 ve 2 doğrudur. B seçeneği. Soru 23. Aşağıdaki düzeneklerin hangisinde ışının yansıması yanlış olarak verilmiştir? Birinci de paralel gelen odaktan geçmiş, doğru. İkinci de odaktan gelen paralel geçmiş, bu da doğru. Üçüncü de tepe noktasına gelen aynı açıyla geçmiş, bu da doğru. Dördüncü de merkezden gelen kendi üzerinden geri dönmüş, bu da doğru. O zaman beşinci yanlıştır. Odaktan gelen paralel gitmesi gerekiyordu. Fakat merkezden geçmiş, yanlıştır. Cevabımız E seçeneği.
Aşağıda çizilen düzeneklerin hangisinde ışık ışınının tümsek aynadaki yansıması yanlış çizilmiştir? Hemen tek tek bakalım. Paralel gelen uzantısı odaktan geçmiş. A doğru. Tam tersi odağa gönderilen paralel gitmiş. Bu da doğru. Merkeze gönderilen dik olduğu için kendi üzerinden gitmiş. Bu da doğru. Tepe noktasına gönderilen aynı açıyla gitmiş. O da doğru. Fakat E seçeneğinde odak noktasına doğru gönderilmiş. Paralel gitmesi gerekiyordu. Burası yanlış olmuş. E seçeneği. Soru 26. Tümsek aynaya gönderilen I ışık ışını şekildeki yolu izleyerek yansımıştır. Buna göre 1. K noktası tümsek aynanın merkezidir. Bakın arkadaşlar, ışın gelmiş, şöyle gitmiş. Gelme açısı, yansıma açısı şu normal demek ki. Normal nereden çiziliyordu? Merkezden çiziliyordu. Dolayısıyla K noktası tümsek aynanın merkezidir. Doğrudur. TL uzaklığı KL uzaklığına eşittir demiş. Bu ifademiz yanlıştır. Neden yanlıştır? Bunun doğru olabilmesi için buranın odak olması gerekir. Çünkü odağın iki katına biz merkez deriz. Eğer burası odak olsaydı bu I ışını odağa geldiği için uzantısı paralel gitmesi gerekirdi. NT uzaklığı TL uzaklığından büyüktür. Bu ifademiz doğrudur. Bu tür durumlarda şu mesafe her zaman şu mesafeden büyük olmaktadır. Mesela burada bir cisim olsa, görüntüsü burada olsa yine aynı şey gerçekleşecektir arkadaşlar. Bize hangisi doğrudur diye sorulmuş. 1 ve 3 doğrudur. E seçeneği. Soru 27. Asal eksenleri çakışık X ve Y küresel aynaları ile kurulan düzenekte I ışını şekildeki yolu izlemiş. X aynasının merkez noktası ile Y aynasının odak noktası nerededir diyor. Yani bize X aynasının merkezini soruyor. Önce ışının ne yaptığına bakalım. Işın şu şekilde gelmiş, paralel yansımış Y aynasına. Demek ki şurası odak noktasıdır. Hemen bu Y için buraya F yazarsam şuraya 2F yazarım, onun merkezi olur. Daha sonra X aynasına bakıyorum. Paralel gelen ışın K noktasından geçmiş. Demek ki K noktası X aynası için odaktır. Yine şurası onun için merkez olur. Şimdi X aynasının merkezi dediğine göre L noktası olacaktır. Y aynasında odak noktası diyor. O da M olacaktır. Hemen seçeneklerden bakarsak C seçeneğidir doğru cevabımız. Tümsek ayna ve düzlem aynadan oluşan düzenekte I ışık ışınının izlediği yol aşağıdakilerin hangisinde doğru olarak verilmiştir? F noktasının odak, M noktasının merkez olduğu söylenmiş.
Bakınız A'da hata var. Neden hata var? Uzantısı odağa doğru gitmiş ama paralel gelmemiş bu ışın. Eğer paralel gelseydi bu şekilde olacaktı. Demek ki A seçeneğimiz yanlıştır. B'ye bakalım. Düzlem aynamız var bakın burada. Geldiği açıyla yansıması gerekiyordu. Fakat çukur ayna gibi sanki odaktan geliyormuş gibi olmuş. Bu da böyle bir şey olmaz. C seçeneğine bakalım. Odak noktasına gönderilmiş bu ışın paralel gitmesi gerekiyordu. Fakat paralel gitmemiş. Bu da yanlış. D seçeneğine bakalım. Şuradan mesela düzlem aynaya dik olarak gönderdik diyelim. Dik olarak gittiği için kendi üzerinden geri geldi. Gelirken asal eksene paralel geldi. Uzantısının odağa gitmesi gerekiyordu. Fakat merkeze gitmiş. Bu da olmamış. E seçeneğine bakarsam. Bakınız tümsek ayna için şurası merkez. Yani sanki merkeze doğru gönderince kendi üzerinden geriye doğru gitmiş. Daha sonra düzlem aynaya gelmiş ve geldiği açıyla yansımış. Demek ki burası doğrudur. Cevabımız E seçeneği. 30'un A'sı. Yine ışınımızın hangisinin doğru yol izlediği bize soruluyor. Hemen A seçeneğinden bakalım. Şurası düzlem ayna dik olarak gidiyor. Geri yansıdı. Asal eksene paralel gelen odağa gitmesi lazımken merkeze gitmiş. Bu olmadı. Bu yanlış. İkinciye bakalım. Şurası çukur aynamız. Merkezden gelmiş. Dik olarak geldiği için kendi üzerinden geri gider. Düzlem aynada gelme açısı yansıma açısına eşit olacak. Şu uzaklığın şuna eşit olması lazım. Bakınız burası merkezdir. 2F. Şurası 3F olduğuna göre bu uzaklık F'tir. Yine şu aradaki uzaklık da F'tir. Demek ki aynı açıyla yansımış. Yani doğru cevabımız B seçeneğidir arkadaşlar. Mesela C'ye de bakalım isterseniz. Asıl eksene paralel gelmiş, odaktan gitmiş. Tersten düşünürsem işte odaktan geliyor, asıl eksene paralel gidiyor. Fakat düzlem aynada bu ışın dik geliyor. Dik gelen ışın böyle gitmez. Ya da şu gönderdiğimiz zaman belli bir açıyla paralel yansımaz. Gördüğümüz gibi bu da yanlıştır. Cevabımız B seçeneği. Soru 30'un B'si, çukur ve düzlem aynalardan oluşan şekildeki sistemde çukur aynanın tepe noktasına gönderilen I ışını yansımalar sonucunda kendi üzerinden geri dönüyor. Noktalar arası uzaklıklar eşit olduğuna göre aynanın odak noktası neresidir diyor. Bakın şuraya odaklanmamız gerekiyor. Böyle gitmiş ışınımız en son ve bu ışın geri gelmiş. Demek ki şu ışının şu uzantısını alırsam burası merkezdir. Yani şurası çukur aynanın merkez noktası olacaktır. Bize odak noktasını sorduğuna göre, noktalar arası uzaklıklar da eşit olduğuna göre merkez odağın iki katıdır. Demek ki odak noktası şuralarda bir yerde olur. Yani C seçeneği.
Soru 31'in A'sı. Odak noktası F olan ayna için X, Y, Z cisimlerinin hangisinin diyor aynadaki görüntüsü kendisinden büyük olur. Önce birincisi X'e bakalım. Odakla aynanın arasında. Dolayısıyla aynanın arka tarafında olur ve her zaman büyük olurdu. Bunu unutmayalım. 1. Şimdi odakla merkez arasında olan Y cismi için bunun görüntüsü merkezin dışında oluyordu. Ve diyorduk ki aynaya kim uzaktaysa o büyüktür. O zaman Y'nin görüntüsü kendisinden büyüktür. Yani X de oldu, Y de oldu. Z için durum tam tersidir. Bu sefer cisim merkezin dışında. Merkezin dışındaki cismin görüntüsü odakla merkez arasında olur. Görüntü yakın olduğu için o küçüktür. Bize hangisinin görüntüsü kendisinden büyüktür diyor. X ve Y, yani D seçeneği. Soru 30. Bu sefer X, Y, Z cisimlerinin hangisinin görüntüsü sanal diyor. Arkadaşlar sadece odağın içindeki cismin aynanın arka tarafında düz olarak oluşan bu görüntüsü sanaldır. Diğerlerinin görüntüleri ters oluyor. Z burada oluyordu. Y de bu tarafta oluyordu. Bu ters görüntülere biz gerçek diyorduk. Cevabımız X'tir. A seçeneği. 32. Küp şeklinde tasarlanmış bir cisim tümsek aynanın önüne konulmuş. Tümsek aynadaki görüntüsü aşağıdakilerden hangisindeki gibidir diyor. Önce şöyle yapalım. Bakın şunu bir cisim gibi görelim. Bunun görüntüsü şurada olsun. Şu uca A desem, şu uca B desem mesela. Bu A'dır. Şimdi cismi yaklaştırdığımız zaman aynaya görüntü de aynaya doğru yaklaşıyordu. O halde A cismini şu tarafa yaklaştırırsam görüntü yaklaşır ve hatırlarsanız yaklaşırken de büyür demiştik. Dolayısıyla şuna B dersem ben B de burada olur. Birleştirdiğim zaman şöyle bir görüntü elde edilir. Bakalım bu hangi seçenekte var? C seçeneğinde var arkadaşlar. KL cisimlerinin tümsek aynada görüntüleri oluşmaktadır. Bu düzenekte tümsek ayna yerine düzlem ayna konulursa hangisi değişmez demiş. Bakınız tümsek aynada cisimlerin görüntüleri şu şekildedir. Mesela L cismi buradaysa arkadaşlar K burada olur. Çünkü aynaya yaklaşırsa görüntü de aynaya yaklaşır. Düzdür ve sanaldır bunlar. Biz buraya düzlem ayna koyarsak gene sanal olur ve gene düz olur. Bu değişmez. Görüntüleri cisimden küçük olur mu? Hayır. Düzlem aynada görüntüler cisme eşittir. Fakat tümsek aynada küçüktür. Hangisi değişmez dediğine göre 1 ve 2 değişmez. D seçeneği.
Soru 34. K kutusu içerisine bir ayna konulmuş. Bu aynanın karşısında eşit boydaki Berke ve Buse aynaya bakıyorlarmış. Buse görüntüsünü kendi boyunda görürken Berke ise görüntüsünü kendi boyundan büyük görmüş. O halde kutu içerisinde hangisi bulunamaz? Kesinlikle düzlem ayna bulunamaz. Çünkü düzlem aynada görüntüler cisimler eşit boyda olur. Tümsek aynada bulunamaz. Çünkü tümsek aynada cisimlerin her zaman görüntüsü daha küçüktür. O halde çukur ayna olabilir. Cismin durduğu yere göre çukur aynada küçük ya da büyük görüntüler elde edebiliyoruz. Cevabımız E seçeneği. Soru 34'ün B'si. İçerisinde ayna bulunan K ve L kutularının önüne X ve Y cisimleri şekildeki gibi konulmuş. Buna göre hangisi çukur hangisi tümsektir diye söyleniyor. Arkadaşlar şu şekilde bir ayna çizdiğimiz zaman işte bunun işte diyelim ki şurasında bir cisim var. Burada bir görüntü var. Cisim ya da görüntü olmaksızın bu kürenin iç tarafında olan her zaman daha küçüktür. Bu her zaman daha büyüktür. Ve şu mesafede her zaman bundan daha küçüktür. O halde aynamıza bakarsak şurası küçük olduğuna göre kürenin iç tarafı bu tarafta olacaktır. Burada da küçük olan bu olduğuna göre şöyle olacaktır. Bakınız bu cisim olduğuna göre o halde bu çukur aynamızdır bizim. Bu bizim çukur aynamızdır. İkinci tarafta L tarafında da cismimiz bu olduğuna göre aynanın şu tarafı ayna görevi gördüğüne göre o zaman bu bizim tümsek aynamızdır. Yani K çukur, L tümsek olacak. Cevabımız B seçeneği. 35'in A'sı KL cisimlerinin 1 ve 2 şeklinde tümsek aynada görüntüleri oluşmuş. Bakınız bu L cisminin görüntüsü şu 2 numaralı görüntü. Burada iken eğer 1'e eşit oluyorsa boyu L'nin daha büyük olması lazım. Çünkü K aynaya biraz daha yaklaşmış. Bakın aynaya biraz daha yaklaştığı için K görüntüsü de bu tarafa doğru gelerek uzamış olması gerekiyordu. Uzamamış, daha uzun olmadığına göre demek ki 2 numara aynaya uzak olmasına rağmen 1'e eşitse L ondan daha büyüktür. 1 nolu görüntü K cismine, 2 nolu görüntü L cismine eşittir. L cismine aittir. Bu zaten doğrudur. Tümsek aynada düz ve küçük görüntüler elde edilir. 1 nolu görüntü L cismine 2 K'ya eşit olur. Bu söylenemez. Bu terstir. Çünkü tümsek aynada görüntülerimiz her zaman düzdür. 1 K'nın görüntüsüdür. 2 de L'nin görüntüsüdür. Bize doğru olan sorulduğuna göre 1 ve 2 doğrudur. D seçeneği.
35'in B'si KLM cisimlerinin hangisinin görüntüsü asal eksene paralel oluşur diyor. K'dan ışını gönderdiğimiz zaman şu şekilde asal eksene paralel yansır. Daha sonra uzantısını aldığımız zaman uzantısı bu çizgi üzerindedir. Yani K asal eksene paralel olacak. L şu şekilde olacak. Bunu konu anlatımında da yaptık. Olmaz. M yine aynı arkadaşlar. M'den de şu şekilde ışını gönderdiğim zaman asal eksene paralel. Dışarıya doğru şu şekilde yansır. Bu ışının uzantısını aldığım zaman görüntü şunun üzerinde olacaktır. Dolayısıyla asal eksene paralel olan bir tek K cismidir. Cevabımız A seçeneği. Odak noktası F, merkez noktası M olan çukur aynanın önüne aynı boydaki X, Y, Z cisimleri konulmuştur. Görüntülerin boyları bize soruluyor arkadaşlar. Bakın hepsinin şu ucu eşit olduğuna göre buradan ışını gönderdiğim zaman asal eksene paralel gelince odaktan geçer şu şekilde. Bakınız merkezde olan cisim zaten merkezdedir ve mesela şunlara H desem ben boyu H kadardır. Z merkezin dışında. O zaman odakla merkez arasında olacaktır ve boyu daha küçük olacaktır Z'nin. X odakla merkez arasında, o da merkezin dışında olacaktır ve daha büyük olacaktır. O halde en uzakta olan X'tir en büyük, en yakında olan Z'dir en küçük. Cevabımız A seçeneği. 36'nın B'si yine aynı boydaki X, Y, Z cisimlerinin görüntülerinin boyları bize soruluyor. Bakınız X cisminin görüntüsü aynanın arka tarafındadır. Şuna mesela H diyelim. Ondan daha büyüktür. 2H olur. Y odakla merkez arasında olduğu için merkezin dışında olacaktır. Bu da yine H'tan büyük olacaktır. Mesela 2H ya da daha başka olabilir. Z merkezin dışında olduğuna göre odakla merkez arasındadır ve daha küçük olacaktır. Yani burada kesin olarak söyleyeceğimiz Z en küçük olmalıdır. Z'nin en küçük olduğu şıklara bakalım arkadaşlar. Şunları atıyorum. Z diğerlerine eşit olmaz. Peki Z Y'ye eşit olabilir mi? O da olmaz. C de gider. O halde cevabımız D seçeneği.